Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abi dur ödemem var ya.
Şimdi kardeşimize bir uygulama yapacağız.
Bakarız ha.
Bir de bankanın
Hayat var mı?
Sen.
içindeyiz. Müşteriler gidip geliyor.
Ha, ince varsa ince daha iyi olur değil mi?
Haklarınızı helal edin bu arada. Şimdi önce X39'umuzu suyumuzun hiçbir bant yapıştırmadan bir uygulama yapacağız önce.
İnce. Yok ya.
Bakalım ne kadar etkisi olacak.
Tamam, normal ince ver.
Önce bir X39'umuzu suyumuzun
Valla. Nike.
He.
altına indiriyoruz.
Bu ne kadardı?
Suyumuzun üstüne indiriyoruz.
Aynı herhalde. İlk defa içeceğim.
Bu aynı değil ya. Sanki kaç?
X39'umuzu 1 dakika kadar
17,5.
Normal ne kadar?
bekleyeceğiz.
18,5.
Veya 2 dakika.
18,5 alır mısın abi?
Şimdi bu beklerken kardeşimize bir uygulama yapacağız.
18,5 alsın.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Kardeşimiz kolunu kaldırabilir misin? Önce bir güç testi yapıyoruz. Şimdi kardeşimiz ayaklarımızı birleştirelim. Sıkı tutalım. Bak ben de dümdüz duruyorum, sen de dümdüz duruyorsun. Kardeşlerimiz de baksınlar. Ben böyle indireceğim, sen sıkı tutacaksın. Tamam mı? Tutalım. Sıkı tut. Bak bu tarafta bir güç kaybı var. Bak bu taraf biraz daha güçlü değil mi? Bu tarafta bir güç kaybı var. Bu tarafta bir sıkıntın mı var?
Yok abi.
Tamam. Bir daha tutalım. Sık, sık kendini. Sıkamıyorsun hiç. Sıkı tut. Bak bu taraf daha güçlü, bu taraf gidiyor. Bu taraf daha güçlü.
Telefon daha
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi kollarımızı açalım.
Aleykümselam. Ne öyle başka?
Şöyle iki tarafa bastıracağım. Sıkı tut. Yine bu taraf gitmiyor. Bak bu taraf çok rahat gidiyor hemen yavaş. Yani buradan daha zayıf bu.
Nasıl daha iyi?
İyisin değil mi?
Evet, sağ taraf daha güçlü. Sol tarafta bir güç kaybı var.
İyi be biraz belim ağrıyor da.
Bak bu taraf çok rahat gidiyor.
Bir ay işte biraz.
Hiç fazla hızlı bile bastırmıyorum.
Bir şey yaptı mı şimdi?
Şu an biraz daha bekleyelim.
Yok daha gitmedi. Ha çektirdim onu.
Git kampa ne zaman gidiyor?
Bir yerinde ağrın var mı?
3-4 ay sonra dedi.
Yok şu an.
Ağrın yok. Bir bakalım.
Şurada niye bu kadar bekliyor?
Ayaklarımızı birleştirelim. Yok yok, eğilmeyelim.
Bilmiyorum hala yeni oturuyormuş abi.
Ayaklarımızı birleştirelim. Şu şekilde ellerimizi uzatarak da böyle gidelim, oturalım.
Süreyi çok fazla zaten.
Vallahi haber vereceğim dedi ama.
Ağrıyan bir yerin var mı? Hiçbir yerin ağrımıyor.
Yok abi.
Kalkalım yavaş yavaş.
Şu çocuğu göremiyorsun değil mi?
Bacaklarımızı açalım.
Gelmiyor. Burada
Yok lavuğu göremiyorum yok ya.
Yavaşça inelim.
Kusura bakma hacı.
Estağfurullah.
Bir yerinde ağrım var mı? Kalkalım. Bacaklarımızı birleştirelim.
Burası
Abi kimse yok ya.
Ellerimizi yavaş yavaş inelim aşağıya doğru.
Ben de anlamadım abi ya. Bomboş oldu.
bir kişi geldi.
Bir dakika. Öyle esnetmeden şöyle ellerini yere vuramıyor musun?
Gelen var. Çok şükür en azından bir
Vuramıyorum abi.
Vuramıyorsun. Ne kadar var mesafe?
şey var. Üç kişi geldi.
Bakalım.
Biri zaten karşıda. Turay abinin yanındası.
Şöyle şu kadar bir şey.
Hanımefendi geldi.
Bir karışa yakın eğilemiyorsun.
Nefes istedi dedim. Şu an için dedim yok.
Eğildiğin zaman herhangi bir yerin ağrıyor mu?
Ama dedim gelince dedim size dedim ben haber veririm.
Ağrımıyor.
Tabii.
Belinde falan ağrıyor.
Bir kişilik yeter.
Hiçbir ağrın yok. Eğilemiyorsun.
Aynen.
Eğilemiyorsun.
Abi hayırlısı olsun.
Bu tarafta bir güç kaybın var. Bacaklarında herhangi bir sıkıntı yok.
Hayırlısı. Aynen öyle.
Tamam. Gencecik adamsın zaten. İnşallah hiç sıkıntın olmaz.
Görüşürüz inşallah.
Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi bir X39'umuzu hiç açmadan 2 dakika kadar oldu mu 2 dakika? Herhalde oldu. Şimdi açıyoruz suyumuzu. Sadece bu deneme yapıyoruz sadece. Etkisini görecek mi görmeyecek mi diye. Evet. Oturarak içelim. Hepsini içelim. Buyur buyur buyur.
İçtin. Tamam, şifa olsun inşallah.
Hepsini içtin lan.
Evet.
Oğlum batıracaksın lan bizi.
Bir şey olmaz inşallah.
Şaka şaka.
Nasıl bir sana böyle bir şey söylüyorsun ya?
Şimdi kardeşimiz kolunu kaldıralım.
Güzel.
Sıkı tutalım.
Evet tutar.
Siz de bakın.
Bak bak abi.
Sıkı tutalım. Tutuyor musun sıkı? Sıkı tut.
Tutuyoruz mu yaptın ya?
Aa.
Bir dakika. Görüyor musun?
Şeyi nereye koydun sen?
Hiçbir yere koymadım daha. Bantı yapıştırmadım.
Aynen.
Suyu içirdim. Bir dakika şimdi. Sıkı tutalım. Ana.
Çok güçlendim ha.
<laughs> Nasıl oldu oğlum öyle?
Yok, kendin söyle.
Harbiden çok fena oldu şu an aynen.
Ha?
<laughs>
Aynen doğru diyorsun abi tamam. Aynen.
İnandın mı şu an biraz?
İnandım abi inandım.
Bir dakika. Bir daha kaldır. Bak şu an normalde bak bak kolunu nasıl kaldırıyor görüyor musun? Bak. Kendi kendine kolunu böyle kaldırıyor ha.
Dur bakayım ya.
Tut. Bu bir şey değil.
Yok bir şey değil abi.
Yani çok özür dilerim. Seni etkileme gibi demiyorum yani. Sen zaten yeni tanıştık.
Yok yok doğru diyorsun.
Daha ilk kez tanıştık, doğru mu?
Doğru diyorsun. Doğru abi.
Kaldıralım kolumuzu.
Lan hiç takmadan böyle oldu.
Takmadan böyle oluyor. Zaten yani suya bir açmadan bile etkisini bu kadar gösteriyor bak. Açsam hiç kolunu kimse indiremez burada. Bak bir daha kaldıralım. Sıkı tutalım. Tuttun mu?
Aynen.
Bak şimdi. Bak iyi bakın şimdi.
<laughs> Doğru.
Gördün mü?
Etkisi ne peki onun?
Bir bant var.
Vücutta 7 milyar kök hücre aktif ediyor. Bu kanıtlanmış.
Ne ama yani aktif eden de maddesi ne bunun?
Bak bak.
Bakır petiti ve kızılötesi ışık var. Bu.
Benim belim ağrıyordu, tak düzeldi vallahi.
Buna.
Ha.
Aynen. Bak kimse inanamıyor.
Var mı ağrı?
İşte inanmadıkları bu bant neler yapıyor?
Ya bel ağrısı var ama ondan olacağını zannetmiyorum kardeşim.
Allah her şeye kadirdir yani.
Abi vallahi billahi.
Ya bırak yemin et bana.
Kur'an
Bak bir daha kaldıralım.
Tamam yemin et.
çarpsın ya. Allah belamı versin.
Gençler bir gelir misiniz? Yok yok bir dakika bir dakika. Tamam.
İzleyin izleyin.
Sıkı tut. Bak sıkı tut, ben çok hızlı bastıracağım. Sıkı tut ama.
Şimdi peki kola bir şey mi yapıştırdı yok?
Ana gitmiyor lan. Belim ağrıdı.
Bak şimdi o kolları ondan takacak.
Bir dakika. Allah için sana soruyorum.
Gitmiyor abi harbiden gitmiyor.
Şey yapmıyor bak.
Bak. Gitmiyor. Bir daha tut abi. Bak asılacağım şimdi. Allah! Gitmiyor ha. İster denemek isteyen var mı?
<laughs>
Kolunu kaldır. Ah! Gerçek yapıyorum ha, şaka değil bu.
Ben de indireyim mi?
Bir dakika şimdi bir daha bir şey görmediniz. Şimdi eğil abi. Bak şimdi.
Böyle mi? Böyle mi?
Yok yok. Biraz önce eğilemiyordun ya.
Bülent abi şeyi ver.
Eğil.
Öyle mi?
Bak bak bak. Bir dakika. Görüyor musun?
Ay şey dedim, Kemal dedim sen.
Bak bak. Ne kadar eğildin farkında mısın? Bak.
Sen switch mi?
Bu kadar yapamıyordun, doğru mu?
Blue.
Ha buldum.
Esnettin değil mi? Esnettin biraz daha.
Şeyinden. Fanların incesinden.
Şu an gücünü sorayım sana. Şu ana kadar.
Şu mu ya?
Normalde gücün bitmesi lazımdı, doğru mu?
Ama ben yine güçlüyüm abi yani.
Yok yok.
<laughs> O doğuştan güçlü.
Şimdi bantları takmadan etkisini gördün mü görmedin mi?
Evet. Gördüm abi. Allah razı olsun.
Ne kadar gördün?
Allah ne muradın varsa versin abi.
Bitti bu kadar. Herkese bu ürünü tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim abi.
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Daha.
Tanıtımını yapacağım abi. Instagram'da yapacağım tanıtımını.
Bir dakika bir dakika. Takmadan bu kadar etkisini gördün, doğru mu?
Aynen abi. Doğru takmadı. Bir
İnandın mı şu an?
Abi takmayacak mısın?
suyla böyle oldu.
Takmayacak mı?
Daha takmadan bu kadar. Takarsak uçar zaten adam.
Bir suyla böyle oldu.
Kimse gücünü indiremez.
Ama abi nasıl anlamadım ki ben şimdi. O orada, o orada takmadan nasıl oldu?
Takmadan işte. Takmadan bu kadar etkisini gördün. Senden ne kadar etki gördüğünü anladın değil mi?